Merhaba sevgili yarışseverler. 8 Temmuz Elazığ programıyla karşınızdayım. Yakında biraz çekimlerimiz daha da düzelecek. Bir takım şeyler sipariş ettik. Daha profesyonel çekimler yapmaya çalışacağız. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Şu anda bizim 6000 abonemiz var. Fakat izlenme oranımız 2500, 3000 o civarda. Bir aralar tabii bu pandemiden dolayı bayağı bir geri düştü. 4000-4500 şeklinde izlenme oranımız vardı. Bunun getirisi götürüsünü sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu adam burada ne yapıyor, niye bunları yapıyor, niye bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor? Bunu zaten az çok biliyorsunuz. Hani önemli olan toplumsal yaşama bir katkı sunmak diye. Beni uzun zamandır takip eden insanlar az çok dünya görüşümü bilmekteler. Ama şunu bilmenizi isterim. Yani biz bu sayfadan Atın Kadar Varsın ailesi olarak en fazla kazandığımız reklam geliri 350-400 lira en fazla. İnanın bu çok samimiyetle söylüyorum. Ve ben bunu sizlerle paylaşırken kendi normal WhatsApp grubumdaki üyelik aidatını düşük tutuyorum. Çünkü bir kısmını ücretsiz yayınladığım için. Bu nereden baksanız ayda 6-7 bin lira bir kazanç demek en azından. Ve <clears throat> YouTube'da da cebimden her gün bu ev videosu, yani ev internetiyle yüklenemiyor arkadaşlar. 1 saat 2 saati buluyor. Dolayısıyla ben her gün 10 lira cep telefonuma internet yükleyip öyle yüklüyorum. Her gün 10 lira, ayda 300 lira yapar. Yani ben burada cebimden para verip sizlere inanın bu hizmeti veriyorum. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu gerçekten bir gönül işi olduğunu unutmamanızı istiyorum. Yani beğenen olur, beğenmeyen olur. Beğenen devam eder bizle. Beğenmeyen de izlemez, takip etmez. Bu böyledir arkadaşlar. Her şey, herkes görecelidir. Her şey görecelidir. Kimine hitap edebiliriz, kimine etmeyebiliriz. İkinci bir şey, bir arkadaşımız mesaj yazmış. Videoları kısa tutabilir misiniz? İşte işe geç kalıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir kendine göre mazeretleri var. Arkadaşlar yani videoyu hemen ileri alabilirsiniz. Muhabbet kısmını, ön taraftaki yarış analizlerini, yarış sonu analizlerini dinlemek istemeyenler biraz ileri sarıp yani direkt yarışları dinleyebilir. Bu imkanımız var. Dolayısıyla aslında biz videoyu uzun tutmuyoruz. Yani istediğiniz kısmı dinleyebilirsiniz. Ve biraz sonra da söyleyeceğim üzere yarış sonu analizlerinin çok önemli olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Çünkü yarışta nedensellik ilkeleri doğrultusunda neden kaybettik, neden kazandık, bunları bilmeniz gerekir. Yoksa bir sonraki yarışta yine aynı hataları yaparız. Nedenlerini bilmezseniz eğer aynı reflekse hareket edersiniz ve kazanç sağlamakta zorluk çekersiniz. Ben keyfimden inanın yarış sonu analizlerini yapmıyorum sizlere. Benim gözümden, yani benim gördüklerimi bilin, benim bildiklerimi de görün diye bunları anlatıyorum. Eğer bu sinerjiyi sağlayamazsak arkadaşlar bütün emeklerimiz boşa gider.
<coughs> Evet, ben bugün bir kitap tavsiyesinde bulunacağım. Sonrasında yarış analizlerine geçeceğim. Önce Küçük Prens'ten, çok önemli bir kitaptan, yüzyıllardır güncel, 100 yıldır basımda ve <clears throat> sürekli basılan bir kitap <clears throat> olmasına rağmen hem çocuklara hem yetişkinlere hitap eden bir kitaptan bir alıntı okuyacağım. Sonrasında bir kitap tavsiyesinde bulunacağım. Benim yeni bitirdiğim bir kitap. Önce Küçük Prens'ten bir alıntı okuyalım. İnsanların artık anlamaya zamanları yok. Dükkanlardan her istediklerini satın alıyorlar. Ama dostluk satılan bir dükkan olmadığı için dostları yok. Evet, 100 yıl önce yazılan bir kitap ne güzel bir tespitte bulunmuş. Her şeyi satın alamayız arkadaşlar. Bazı şeyleri, dostluklarımızı, arkadaşlıklarımızı emek vererek, değer vererek elde ederiz. Yaşaya yaşaya, yani cefasını çekmeden sefasını süremeyiz. O yüzden gerçekten dünyadaki en önemli şeylerden biri olan dostluk olgusunu çok iyi etüt etmenizi, dostlarınıza iyi davranmanızı, dostlarınızı iyi seçmenizi ve onlara yatırım yapmanızı, yatırım derken maddi anlamda değil, emek vermenizi tavsiye ediyorum, salık veriyorum. Onun dışında ben Kahire Üçlemesi, Necip Mahfuz'un Nobel ödüllü bir yazar, yeni bitirdim. 3 bölümden oluşuyor, 1500 sayfalık ama kesinlikle çok akıcı bir kitap. Hem içimizde yaşadığımız Müslüman dünyasını çok iyi anlamak açısından hem Mısır bazında kendi ülkemizde de yaşantılardan bir takım saplantılar bulabileceğimiz, saptamalar bulabileceğimiz çok güzel, çok değerli bir kitap. Hani kendimizle yüzleşmemiz açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. İlgilenenler varsa Necip Mahfuz Kahire Üçlemesi mutlak suretle okunmalıdır arkadaşlar. Evet, bugünlük de böyle geçsin. Hemen yarış sonu analizlerine geçeyim. Bir arkadaşımız da kurguyla ilgili sorular sormuş. Yarışları anlatırken de kurguyu nasıl yapmanız gerektiğine bugün bir atıyorum 250 liralık bir kupon yapmış. Dün Urfa'da 5 numarayı banko oynamış ama ikinci bir bankoya atamadığı için oyunu kaybetmiş. Ben yüksek ikramiye için nasıl bir kurgu yapılır onu anlatacağım. Önce yarış sonu üzerinden de, yarış sonuçları üzerinden de bunlara dem vuracağım. Lütfen dikkatle dinlemenizi salık veriyorum. Bugün Kocaeli'de birinci altıda King of Fire Banko dedik. Longfield favoriydi. 2-3 at önerdik. Dostbağı yine favoriydi. Biz yani yanına 2-3'ü yazdık. Zor bir yarıştı. Madame Çernobyl'i yarışın gidişatını anlattık. Coral Rose yüksek tempolarda biraz boğuldu. Ben bitirebileceğini öngördüm ama Madame Çernobyl'i 4. 5. sıradan verdik. Zor bir yarış olduğunu söyledik. Zaten Facebook sayfamızda da önerdiğim kuponda 5-6 at içerisinde vardı. Yine son oğul Esli geçti. Başka at önermedik. İkilisini alan çok sayıda yarışseverimiz oldu. İkilisi 11 lira civarında bir ikili verdi. Hatta bayisi, beşli bayisi bulan arkadaşlarımız oldu. Tebrik ediyorum kendilerine. Bu kazançlar arkadaşlar 10 lira 20 lira oynasan 150-200 lira bu koşudan Kazanabilirsin. Ben eğer son ayaktaki bire çok güvenmesem son oğlu inanın banko oynar, bu oyunu çok kolay bulurdum. Sizler de bulabilirdiniz. Biraz böyle bakmalısınız. Tabela ayağında ben sürpriz hanesinde Rakuba'ya şans verdim. Ama çatı içerisinde önerdiğimiz Kızıldev yarıştan çıktığı için eğer Kızıldev olmasaydı belki de Rakuba'yı çatıya alacaktım arkadaşlar. Ama zor bir yarıştı. Tilos, Gaddara yakın ara bitirdiler. Bu tip yarışlarda tamamen bir safkana güven olmaz arkadaşlar. Çatı içerisinde olduğumuz bir attı, önerdiğimiz bir attı geniş kurguda. Tabela ayağında dördüncü ayakta özür dilerim. Taylarda favori at kazandı. Ben 3-4 at içerisinde önerdim ama daha çok bir numara üzerinde yoğunlaştım. Ama riskli bulduğum için zaten 4 at önerdim ama favorisi geldi. Yapacak bir şey yok. Sonrasında Robinson, bu ayağı ben zorlu bir yarış olduğunu söyledim ama performans olarak Robinson'un bir at daha vardı. Kimdi? Ben Hur. Robinson'u ayırıyorum. Mutlak suretle yazılmalı dedim ama gidişattan dolayı ben 2-3 tane atı daha öne çıkardım. Özellikle Silent Attack cazip bir attı. İkinci oldu ama Robinson çok iyi bir startla öne düştüğü için kazandı arkadaşlar. Eğer iyi start alamasaydı biz haklı çıkacaktık. Silent Attack yarışı kazanacaktı. Biraz böyle bakmalısınız. Eğer kaçaklardan bir iki tanesi eksik olsaydı biz zaten Robinson banko derdik. Ben kaçak safkanların çoğunluğundan dolayı arkadaşlar bir gidişat öneriyorum. Robinson İzmir'de 1400'ü 1.27'leri yaptığını biz görmüyor muyuz? Görüyoruz ama ondan sonraki çıktığı hatta seri atlardan çıktığı yarışta seri atlardan etkilenip sonuncu olduğunu da biliyoruz. Biraz böyle bakmak lazım. Son ayakta Aslan Soylu bizim bankomuzdu. Ben bu ata güvendiğimi söylemiştim. Biraz kısa mesafeden etkilendi. Ama önerdiğimiz ikinci, üçüncü sıradaki atlar geldi. Hatta Cevahir Tay'da dördüncü oldu. Hatta Yeşil Kaleli'de beşinci oldu. Yani ilk beşi doğru tahmin ettik. Bakalım beşli bahis var mıydı bu koşuda bilmiyorum ama herhalde vardır. Para verir mi vermez mi ama 5 at önerdiğimiz 5 atta ilk 5'i bitirdi. Yani alternatif bir kurguyla bu oyun bulunabilirdi arkadaşlar. Gelelim Ankara'ya. Ankara'da iki kuponumuzda pardon biri 4'te kaldı ikinci altılımız. Birinci altılımız 5'te kaldı. Moonfather Mushi ile birlikte ikilisiyle birlikte önerdik. Şahinan'ı ben önermedim 6 at içerisinde ama 2 numaralı Bedastan vardı arkadaşlar. 27 lira Ganyan'la. Ama zaten ikinci attı. Benim çatıda şans vermediğim bir attı ama birçok arkadaşım zaten bu koşuya dikkat edin dedim. Ben çok zor bir yarış olduğunu söylemiştim. Donavica, Picabo hep yakın ara bitirdiler. <clears throat> Sonrasında ben Arbedaş'ı bir kazanabileceğini söyledim ama Arbedaş'a eğer baskı olursa kesinlikle yarışın çok ihtimalli olabileceğini, hatta Kördüğüm'ün, Efe Berk'in hep birçok atın şansı olduğunu ve dolayısıyla çatıda da Arbedaş'ı banko oynamadım. Sonrasında yine Altın Başak, Moink Perfection Black, Chinese dedim. Bir ihtimal Altın Başak bitirebilir ama bu üç atı ayırmayalım dedim. Ben Cömertoğlu üzerine bir kurgu önerdim. Cömertoğlu 1.32 yaptığı iki yarış öncesinde göre çok kötü koştu. Yarış 1.33.59 ile bitti arkadaşlar. Cömertoğlu 33.81 ile 4. oldu. Yani derecesini koşamadı. Biraz böyle bakmak lazım. Dolayısıyla birinci altılıyı buradan kaybettik. Çünkü ben Jabel'i çatı içerisinde önerdim. Zor bir yarış olduğunu söyledim. Burada bir bomba at, küçük at, küçük bir bank oynayanlar son yaprak dedim. Kötü koştu ama bu safkanı takip edelim arkadaşlar. Jabel'i nereden hatırlıyoruz? İstanbul'da hatırlarsınız 3 yarış önce sentetikte yine 36 lira gibi yüksek bir ganyanla çıktığı gibi kazanmıştı. Çok yetenekli bir safkan. Dolayısıyla biz 5-6 at içerisinde çatıda önerdik. Bir arkadaşımızın altılısı buradan yattı. 6 at içerisinde yazmamak olmaz arkadaşlar. Biz önerdiğimiz halde yazıyorsak <coughs> o atta mutlaka bir şey vardır ki yazıyoruz. Yani yıllarını bu işe vermiş bir insanı dinlemelisiniz. Kendinizi fazla dinlememelisiniz. Evet, yine ikinci altının ikinci ayağında Montego'yu ikinci at olarak önerdik. 27 lira ganyanla. Ben hatta şöyle bir yorum yaptım. Eğer döver bitirmeye çalışacak, bitirebilir ama Özyel'den baskı yerse Montego devreye girer demiştim. Yani o kurgu nasıl yapılır, cazip kurgu nasıl yapılır arkadaşımıza da burada bir saplantı yapabiliriz. Montego 27 lira ganyana koşuyor fakat döver favori at. İkinci atımızsa, yorumcu destekliyorsa neden olmasın 27 lira ganyanla bir atı banko oynanmaz mı? Oynanabilir ve anlata anlata bir yorumcu vermişse, ikinci at olarak önermişse neden olmasın? Yani söylemem o ki 250 lira kupona Montego'yu tek atamazsın ama 20 liralık 30 liralık kupona Montego'yu tek atabilirsin arkadaşlar. Yani cazip tekler, gelme olasılığı az olan tekler oynandıkça kurgular küçülmeli arkadaşlar. Mutlaka küçülmeli. Çünkü 300 liralık kupona Montego'yu tek atamazsınız. Canınız yanar. Ama 20-30 liraya bir kupona Montego'yu atabilirsiniz. O yüzden şunu söylerler. Altılıda büyük para kazanmak istiyorsanız küçük kurgu yapmalısınız ve cazip teklerle oynamalısınız. Altılı büyük parayla bulunmaz. Büyük ikramiye büyük parayla bulunmaz. Gerçekten doğru. Sanırım burada da kurgu anlamında ne demek istediğimi çok daha iyi anlattım. Benim yine bugün Atik Soylu Mardinli bu koşuda da inanılmaz başarılıydık. Atik Soylu'dan yatan arkadaşımız oldu. Ben Atik Soylu'yu ikinci at olarak önerdim arkadaşlar. Mardinli'yi birinci at olarak önerdim. Gidişatı metre metre anlattım ve Fırtına Elman Hızlı Kuruş ekürlerinde üçüncü sırada önerdim. Bir de bir safkan daha önermiştim. Taşeron, yani 3 at önerdim. Bunlardan ikinci sırada olan Atik Soylu'ydu ve çok cazipti. Atıyorum deminki şey gibi işte düşünün. Montego ikinci at, Atik Soylu ikinci at. Biri 27 lira, biri 7.35 lira. İnanın ben altılı oynasam size önerirken önermeyebilirim ama bu ihtimalleri satın alırım. Yarış hızlı gidecek. Nisanoğlu, Sabır Bey ki Sabır Bey de yarıştan çıktı. Sabır Bey'le Güven Ağa'nın birbirini yiyebileceğini anlattım. Dolayısıyla Koşuyu kafamızda koşturduğumuz zaman hakim olduğumuz koşularda pek yanılmıyoruz. Atik Soylu'yu bank oynadığınızı düşünün 20 liralık bir kupona ve Montego'yu bank oynadığınızı düşünün. Bu altılıdan yatma şansınız var mı? Yok. Neden yok? Ben stopper'ı banko verdim. Normal tek kupon önerdim. Stopper fotoda kaybetti. Ama 4 at içerisinde Ateşin Alev'ini rakibi olarak önerdim. O zaman Ateşin Alev'ine yer kalacak. Atik Soylu banko, Montego banko. Kafada zaten 5 atta Jabel'e önermişiz. Son ayakta bir tek hata yaptığımı düşünüyorum ben. Turbo'nun gülünü ben kumda çok önerdim. Neredeyse bütün turbo yavrularına sıralamada şans verdim. Ama Turbo'nun gününü ya yazmayı unuttum ya önermeyi unuttum ya da hata yaptım. Ama yazılabilecek bir attı. Çünkü kumda tabelaları olan bir attı. Dolayısıyla yarış uzun mesafeydi. Uzun mesafeye yatkın bir attı. Düşünün ki şöyle de bir tespitte bulunalım. 1900 çim Turbo'nun gülü, Kesvacan Gün, Aydan Kız, Elife Anne ve Dizdarım. Koşuya baktığımızda arkadaşlar birinci at Turbo yavrusu, ikinci at Kesvaca Gün Turbo yavrusu, Aydan Kız Özgün An yavrusu, Elife Anne dördüncü oldu Turbo yavrusu, beşinci at Dizdarım, Uçan Bey yavrusu, altıncı at Bahar Gözlüm Turbo yavrusu. Yani ilk altıda 4 tane turbo yavrusu var. Bu istatistiğe dikkat edelim. Özellikle kısraklarda turbo yavruları çok etkili koşuyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun 250 bin lira verdi. Beşli Ganyan 40 bin lira verdi. Şimdi benim önerilerimi düşünün. Yani Jabel size 4-5 at içerisinde verilmiş. Montego bağıra bağıra ikinci at olarak verilmiş. Atik Soylu ikinci at olarak verilmiş. Ve başka at önerilmemiş. Yani 3 at 2 at önerilmiş. Ateşin Alevi 4 at içerisinde çatıda var. Favorinin rakibi olarak. Bu kurgu başka bir şey. Turbo'nun gülü benim hatam ama dediğim gibi deminki istatistikten de şey yapabilir, yaklaşımda bulunabilir, yazılabilecek bir attı. Dolayısıyla 250 bin lira gibi bir ikramiye de kazanılabilirdi. Ben kurgu yapmış olsaydım, ben kendime altılı oynamış olsaydım inanın bu altılıyı bulurdum. Çok samimi söylüyorum. Çünkü ben biraz ha sen oynadığın gibi niye vermiyorsun diyebilirsiniz. Öyle değil işte. Ben zaten yorumları anlatıyorum size. Ben yarışta eğer döver olmasaydı o Montego zaten benim bankomdu. Bunu da söyledim ikinci şık olarak. Ama bir tane kurgu veriyoruz arkadaşlar ve bir kurguda da en sağlam kurgu üzerine veriyoruz. Ama beklenti olarak kendin altılı yaptığın zaman olayın işi değişiyor arkadaşlar. Evet, hemen video çok uzadı. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu ileri alıp yorumları dinleyebilirsiniz. Muhabbet dinlemek isteyenler devam edebilir. 8 Temmuz Elazığ ikinci koşu yedili plase başlar. Ben 2 numaralı Dicle Rüzgarı son yarışı oldukça iyiydi. Bir adım önde. Rakipleri 1-8-6. 3. koşu altılı ganyan başlar. 1. ayak handikap 13 4 yukarı Araplar 1200 kum. Çok riskli bir koşu. Karakeçi Ağası ve Deli Cihan. Baskın iki seri safkan. Baskın çıkanın bitirme ihtimali yüksek. Yani birisi 3-4 boy alırsa kesinlikle yakalanmaz arkadaşlar. Ama yan yana giderlerse arkalarında bekleyecek. 4 numaralı Sancak Beyoğlu ve 5 numaralı Anacık ana kucağında sonradan yüklenip işi bitirebilecek kapasite Olduğunu düşünüyorum. Koşunun zayıf ihtimalleri ise sıralamada vereceğim, zikretmek istemediğim sprinter atlar 1, 3, 4, 5'i mutlak suretle çatımıza yazalım. Dileyen koşu ilk ayaktan yatmamak için 7, 9, 6, 2, 10 sıralamasını değerlendirebilir. Hatta 7 ve 9'da yazabilirsiniz. Bir iki tane de sprinter olmasında fayda görüyorum. İkinci ayak handikap 14, 1200 kum, 3 yaşlı İngilizler. Yine ilk ayağın İngiliz versiyonu bir koşu arkadaşlar. Kaçakları sizlere zikredeyim. Koşuyu kafanızda canlandırmanız için Miras, Gönlüm, White Legend, Miss Adana, Güzel Ünlü bu koşunun baskın seri kısrakları. Bazen çok kısrak olduğu zaman, kaçak olduğu zaman sprinterleri öneriyoruz ama bunlardan biri de çıkıp bitirebiliyor ama her zaman olası şey sprinterlere önce bu tip koşularda kaçak safkan çoksa sprinterlere şans vermek olmalıdır. Bir numaralı Float Grill risk alınacak safkan bu, yarış istediğimiz gibi hızla giderse sonlarda kendini potaya atar. Yine 12 numaralı Real Life ve 10 numaralı Kubat Fırtınası ilk rakipleri olur. Sonrası taramalı tüfek arkadaşlar. 1 risk alınacak safkan 12-10 rakipleri. Ama dediğim gibi çok seri safkan var. 9, 3, 4, 5, 7. Dileyen bu rakamlardan birini de yazabilir. Handikap 14, 4 yaş taraflar 2000 kum. 3. ayaktan bahsediyorum. Önde idareli tempo yapacak 5 numaralı Vedat Baba, 7 numaralı Pokerci ve iyi performanslı Uzuncu, 2 numaralı Fuat Efendi. Ben ayrımsız öneriyorum 5, 7, 2 ama koşunun diğer ihtimalleri de 6, 4, 1 ama çatımızda 5, 7, 2 mutlak suretli olsun. 4. ayak Maiden, 2 yaş İngilizler 1000 kum. Bu koşuda da 1 numaralı Kupi Kenter'ı çok öne çıkarmak istiyorum. Seriat, Our Pride ve yetenekli çimci Crazy Chick ile kardeş Our Pride kumda da çok iyi yarışlar yapıyor. Yani bu safkan galoplara zaten doğru düzgün hiçbirinin galoplarına ulaşamıyoruz. Ne durumda olduğunu bilemiyoruz ama pedigri olarak çok öne çıkıyor arkadaşlar ama yarış 1000 metre ne olacağını bilemeyiz. İlk yarışı ışıklı olan seri safkanlar var. 5 numaralı Sur Şahini, 8 numaralı Ramfor Masal ve yine seri, seri yavrular veren Nativan yavrusu My Dear Azra diyorum. 1, 5, 8, 7. Bir risk alınacak safkan ama tay yarışı dileyen de çok hatta yazabilir arkadaşlar. 5. ayak şartlı 3. Dörtlük Araplar 1600 kum. Ben kurgu bankasını bu ayakta seçtim ama dediğim gibi ikinci ayak 1 ve deminki ayak taylarda da biri de kullanabilirsiniz. Sonuçta Urfa, Elazığ gibi yerlerde banko tutmak gerçekten zor. Bu koşuda bir kısrak diğerlerinden çok farklı. 5 numaralı Full'den her pistte etkili sprint atabilen, pistte kısa vade galibiyetleri bulunan istikrarlı bir kısrak. Koşuya baktığımızda da Hafide Kız, Özlatika, Roşat Kızı, Gülçin Hanım, Ceyitli, Dülocan gibi birbirinden seri safkanlar var. Tam Fulden'in istediği ortam oluşacak. Eğer ön taraftaki 5-6 safkan hızlı bir şekilde giderse Fulden sonlarda bunları süpürebilir ama bu gibi yarışlarda işte bir tanesi de baskın çıkıp kendi temposunu koyup bitirebiliyor arkadaşlar. 5 ben kurgu bankosu olarak öneriyorum. 2, 6, 9, 4, 1 diğer bahisler.
Diğer ihtimaller. 6. ayak handikap 16, 4 yukarı İngilizler 1500 kum. Son ayağa kadar oyununu getirmek isteyenler 3 numaralı Kara Fırat'a güvenebilir. Diğer stildaşları gibi tereddütlü çıkmıyor. Diğer hemen kolay deparlanıp önlere yerleşebiliyor arkadaşlar. Kara Fırat Adana'da 1500'de 1.32'si var. 1500'de de yani etkili yarışları var aslında, 1300, 1200, 1400'lerde çok etkili. Ama iki tane seri rakibi var. Çabuk, çabuk safkan, ekürü avantajı olan Win By Me ve Gümbür Gümbür'den yüksek pres yiyebilir. Eğer bu ihtimal gerçekleştirirse hatta başka stratejiler de gerçekleşebilir. Biz her şeyi bilemeyiz arkadaşlar. 16-17 tane at koşuyor. Bunların hepsinin seyisi var, antrenörü var, sahibi var ve yarışı bizler gibi değerlendiriyorlar ve düşünüyorlar. Dolayısıyla bir taktik, bir strateji belirleyeceklerdir. Kara Fırat öne alalım. Çatı için 4 at yazacaklar. 6 numaralı Wild West, 3, 7 numaralı Tatvan Bey ve 2 numaralı Steel Runner diyorum. 3 bir adım önde, 6, 7, 2, 5'li bahis ve geniş kurgular için 11, 12, 4, 9, 13 ve 14 diyorum. Evet, kurguya baktığımızda ben yarın Facebook sayfamızda da yayınlayacağım. Full'den üzerine son ayak 3, 6, 7, 2. İlk ayak 3, 1, 3, 4, 5. Biraz daha at yazacağım. İkinci ayak 1, 12, 10. Kaçaklardan da yükleneceğim. Üçüncü ayak 5, 7, 2. Dördüncü ayak 1, 5, 7, 8. Ama bir parantezini alacağım. Küçük yarış severler için. Full'den üzerine bir kurgu önereceğim. Yani yaklaşık bir 60-70 liralık bir kurgu ama dediğim gibi herkes bütçesine göre ikinci ayak 1, dördüncü ayak 1 veya son ayak 3. Bunları risk atıp 4 liralık 5 liralık da oyunu düşürebilirsiniz arkadaşlar. Evet, video bayağı bir uzadı. Bugünlük böyle olsun. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.